Minimal invaziv jinekolojik cerrahide değişik riskler var. Her cerrahide olduğu gibi. Bunlardan bir tanesi e, damar içi pıhtılaşmaya meyil olabilir. Yani e, toplar damarlarda bu ameliyatın süresine bağlı, ameliyat sonrası kişinin yatakta kaldığı süreye bağlı pıhtılaşma ve bu pıhtılaşmaya sonrasında da e, akciğere bir pıhtı atması ve bunun e, sonucunda e, kişide e, gelişecek akciğer embolisi gibi bir risk olabilir. Bu riskler genellikle e, binde üç, binde beş civarında ve buna yönelik de zaten koruyucu e, önlemler mevcut. İkinci risk cerrahiye bağlı risk. İlki hastanın e, hareketsizliğine bağlı bir riskti. İkincisi ise cerrahiye bağlı risk. Şimdi cerrah, her cerrahide risk var. Nedir? Sonuçta karın içine yönelik ama e, ufak beş milimlik e, girişlerden el aletleri kullanılarak bir cerrahi yapılıyor minimal invazif e, e, yöntemlerde. Ve bu e, cerrahi sırasında bizim kadın e, organlarının etrafında da bazı e, önemli organlar var. Bunlar ne? Rahimin arkasında kalın bağırsak var. Rahimin önünde idrar torbası var. E, yumurtalıkların hemen arkasından böbreklerden idrar torbasına giden idrar boruları geçiyor. Onların da dış tarafında bacaklara giden atar damarlar ve bacaklardan gelen toplar damarlar var. Dolayısıyla biz ameliyatlarda, ki ameliyatların değişik zorluk seviyeleri var. Eğer zorluk derecesi yüksek ameliyatlar yapıyorsak, ki bunlar nedir? İşte rahimin laparoskopik olarak, yani minimal invazif tekniklerle alınması, miyom ameliyatları veya ileri evre endometriozis cerrahisi, bunlar ileri seviye cerrahiler. Burada e, kadın genital organlarının dışındaki organlarda yaralanma olabilir. Ne olabilir? İdrar torbasında bir yaralanma olabilir, bağırsakta bir yaralanma olabilir, idrar borusunda bir yaralanma olabilir. Bunlar eğer ameliyat sırasında tespit edilirse yaralanma olan bölge zaten onarılır. Bunun için de biz gerekli branşlardan, genel cerrahiden ve ürolojiden zaten arkadaşları çağırarak bizlere destek olmasını isteriz. Bu yaralanma riskleri kaçtır? Dediğim gibi cerrahinin ciddiyetine ve zorluk seviyesine göre binde sekiz ile yüzde beş oranında yaralanma ihtimalleri var. Dolayısıyla hastaya ameliyat önerirken ya da hasta ameliyat istediği zaman bunları çok e, net açıklamak gerekir. Bir de şu var, her cerrahi yöntemde kişi ilk ameliyatını oluyorsa e, bu riskler düşüktür. Niye? İlk kez ameliyat geçirecektir. E, karın içinde herhangi bir e, önceki ameliyatlara e, bağlı olabilecek yapışıklıklar ve anatomik bozukluklar yoktur.
Ve ilk ameliyat aslında risk olarak en düşüktür. Ama kişi söz gelimi iki tane sezaryen olmuş ve bir rahim ameliyatı geçirecekse bu ameliyat onun üçüncü ameliyatı olacaktır. Bu kişinin riski hiç ameliyat olmamış, doğum yapmış ve rahimi alınacak kişinin e, sahip olduğu riskten daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla minimal invazif cerrahi teknikler kullanılarak yapılan kadın hastalıkları operasyonlarında riskler hem cerrahinin, yapılacak cerrahinin e, zorluğuna hem de kişinin daha önce geçirmiş olduğu eski cerrahilerine bağlı olarak paylaşılmalıdır. Tabii ki her cerrahide risk vardır ve e, amaç bu riskleri minimalize etmek ve cerrahi sırasında eğer bir yaralanma tespit edilirse bu yaralanmayı da o esnada hemen e, çözmek ve uygun tedavileri de yapmaktır.